Artan göç, enflasyon şartları, devamında da şu anda artan kira ve konut fiyatlarıyla birlikte bir barınma sorunuyla Bodrum Yarımadası'nda karşı karşıyayız. Bir eylem planımız, bir yönetim planımız olacak ve bunu da acilen diğer kurumlarla birlikte hazırlayıp devreye sokacağız. Evet saygıdeğer hemşerilerim, maalesef sıfır atık mantığıyla geliştirilen projelerimizin hiçbirisi Bodrum'da bugün hayat bulmuş değil. Bodrum Yarımada'mızda çöplerimiz düzensiz toplanıyor. Toplandıktan sonra düzenli bir katı atık bertaraf tesisimiz yok. Ve hala topladığımız çöpleri yokuş başındaki çöplük alanında vahşi bir şekilde doğaya bırakıyoruz. Yine Gümüşlük yakınlarındaki vahşi depolama sahasını kullanıyoruz. Bu anlamda göreve geldikten sonra kesinlikle Bodrum'umuza yakışan bir katı atık bertaraf tesisinin Büyükşehir Belediyesi ile bakanlıklarla yapılması konusunda proje geliştireceğiz ve bu sorununu acilen çözmeyi planlıyoruz. Sonrasında da bir katı atık eylem planı yapmak suretiyle kaynağından itibaren çöpleri ayrıştırıp geri kazanımına yönelik projeler geliştireceğiz. Vatandaşımız da bu konuda eğitmek suretiyle Bodrum Yarımada'mızda sıfır atık mantığıyla çevreyle, doğayla barışık yaşayacağız. Antik tiyatronun önünden karayolu geçmez. Aşağıdaki kalıntılar, arkeolojik değerler el vermesi bulunmaması durumunda yolu alta alacağız. Aksi takdirde arkadan bir tünelle karayollarıyla bağlantı yapabilir miyiz bakacağız. Bu bağlantıyı, bu alternatif çözüm ürettikten sonra da antik tiyatronun önündeki yolu yayalaştıracağız. Sanat eserleriyle donatmak suretiyle oraya bir meydan düzenlemesi yapacağız ve antik tiyatroyla Bodrum şehir merkezimizi buluşturacağız saygıdeğer hemşerilerim. Ceketimizi bir çıkaralım. Evet. Şimdi Orhan Başkanım aramızda. Denizcilerimiz var. Adaylığımız açıklandığı günden beri ifade ediyorum. Bodrum Deniz Ticaret Odamızın, Denizciler Derneğimizle ve diğer sivil toplum örgütleriyle geliştirmiş olduğu İçmeler'deki 400 yat kapasiteli yeni ticari liman projesini destekliyoruz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan bunun sözünü almıştık. Orhan Başkan'ın parası bana ait dedi. Değil mi başkanım?
Dolayısıyla bize düşen Bodrum Belediyesi olarak bu projeye sahip çıkmak, içerisinde yer almak, kısa sürede hayata geçirerek Bodrum'daki merkezdeki ticari limanın yükünü hafifleteceğiz ve bu limanı da inşallah Bodrum'da denizcilerimiz işletecek bizlerle birlikte. Bunu çalıştık, bakanlıklarla da görüştük. Bodrum'a yeni bir yapılaşma yükü getirmemek adına Milas'la Bodrum arasındaki bir lokasyonda bir uydu kent kurmayı planlıyoruz. Minimum 3000 konut civarında 3 kat 4 katı geçmeyen yöre mimarisine uygun, altyapı ve üst yapı sorunları kendi içinde çözülmüş, eğitim, sağlık, kreş, alışveriş imkanları olan 24 saat Bodrum istikametine ve Milas istikametine ulaşım imkanı olan bir uydu kentten bahsediyorum. Burada kamu ve özel sektörde konut sahibi olmak isteyen vatandaşlarımıza da proje geliştireceğiz ve bu sorunu acilen çözmeyi planlıyoruz. Sonrasında da bir katı atık eylem planı yapmak suretiyle kaynağından itibaren çöpleri ayrıştırıp geri kazanımları Gümüşlük yakınlarındaki vahşi depolama sahasını kullanıyoruz. Bu anlamda göreve geldikten sonra kesinlikle kurumlarla birlikte hazırlayıp devreye sokacağız. Evet saygıdeğer hemşerilerim. Maalesef sıfır atık mantığıyla geliştirilen projelerimizin hiçbirisi Bodrum'da bugün hayat bulmuş değil. Bodrum Yarımada'mızda çöplerimiz arıtıp mutlaka geri kazanımına yönelik planlamalar yapacağız. Özetle söylüyorum, kaynağından başlamak üzere suyu vatandaşımız, kamu kurumları nasıl kullanacağız? Su tasarrufu nasıl yapacağız? Saygıdeğer hemşerilerim, bu yeterli mi? Değil. Kesinlikle Bodrum'da verdiğimiz yapı ruhsatlarında artık bundan sonra yağmur suyu hasadına ve depolanmasına önem vereceğiz. Yakınlarındaki devlet su işlerinin yatırım programındaki Bodrum projesi, Bodrum Barajı'nın bir an önce göreve geldiğimizde acilen devlet su işleriyle, Büyükşehir Belediye'mizle işbirliği yapmak suretiyle patlayan boruların değiştirilmesi ve özellikle bile musluktan suyun akmadığı bir Bodrum Yarımadası'yla karşı karşıyayız. Kaynağından elde ettiği projeyi gerçekleştirmek için ekibimle birlikte 5 yıllığına yetki istiyorum arkadaşlar. Afiyet olsun. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Fatih Murat Yıldız.
Saygıdeğer hemşerilerim, kadroyla size 5 yıl hizmet etmek üzere yola çıktık. 5 yıllık yetki istiyoruz. İnanın hepimizin kaydı burada. Yani kendimize oy verebiliyoruz. Paraşütle inen bir arkadaşımız yok. Genel merkez kontenjanı yok. Benim kontenjanım yok. Kontenjan arkadaşlar. Ve biz böyle güzel bir kadroyla sizi 31 Mart'tan sonra halkla iç içe, sizin paralarınızı düzgün kullanan, hizmete dönüştüren yeni bir belediyecilik serüvenine hazırlanıyoruz arkadaşlar. Siyaseti meslek olarak yapmıyoruz. Hepimizin işi gücü var. Bodrum'a hizmet edebilmek için 31 Mart'ı iple çekiyoruz. Söz sizin, karar sizin, yetki sizin. Yetkiyi vermeniz durumunda 5 yıl dolu dolu bir hizmet dönemi hepimizi bekliyor. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, iş başa düştü.